Bir maden yaparız yani bundan sonra bence. Evet, şöyle geldik. Aa, nerede bununki? Ha, aşağıda bununki. Her tapınağınki farklı o zaman. Oğlum niye? Evet arkadaşlar, VİRÜSCRAFT'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son gece bırakmıştık. Şu an sanırım sabah oluyor. Bakayım. Dışarı bir dakika iyice bakmam lazım. Şurayı bir açalım bakalım. Çünkü aydınlık gözüküyor fakat çok da aydınlık değil. Aynen. Heh. Güneş yeni doğuyor. Bu çok güzel bir haber çünkü yepyeni bir gün demek, yepyeni umutlar demek. Şimdi şuralar henüz virüslenmemiş. Bak şöyle haritayı ben size bir göstereyim. Ee, bayağı bir alanımız virüslenmiş. Doğruya doğru. Hatta daha da virüslenmeye devam ediyor. Fakat biz en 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 güçlü olan virüs temizleyicimizi bulduğumuzda, yani final bölümünde, bu arada final bölümü demişken arkadaşlar, e, final bölümünü canlı yayın olarak yayınlamak istiyorum. Bunun için DLive'ı kullanacağım. DLive'da yayın yapacağım. Finali orada yapacağız yani. En son koskocaman bir alanı tek tıkla temizleyen aleti yayında bulacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu işlemi size şöyle göstereceğim. Dur bak. Heh. Bu arada güzel beğenilerinizi bekliyorum. Evet, temizleyicilerimiz var. Bakın şurada Spark of Notch, e, Ember of Notch, Flame of Notch, Blaze of Notch ve Inferno of Notch. Inferno'yu final bölümünde bulacağız çünkü bu yapmalı değil. Inferno bulmalı arkadaşlar, fakat diğerlerini elimizle yapacağız. Mesela Spark of Notch'u yapmak için Flint'e ihtiyacımız olacak. Bunu yapacağız ama bu çok bir etki yaratmayacak bize. Sadece içinde olduğumuz alanı e, temizlememize yarayacak. E, Ember of Notch'a geçeceğiz. Bunu demirle yapacağız. Ve altınla, diamond'la en son dediğim gibi bunu da bulacağız. Bu bölüm e, şunu ve şu demirle yapılanını, yani flint ve demirle yapılanını yapmak istiyorum. Bakalım inşallah yapabileceğiz. Gerekli malzemelerimizden sadece şu an bir tane bu var. Evet, Holy Ingot var arkadaşlar. Şöyle göstereyim, Holy Ingot. E, bundan bir tane daha lazım bize. Onun için haritaya bakalım bir. Sarı e, tapınak başka yerde nerede var? Bu bize e, gerekli. Sanırım şu yukarılarda vardı. Oraya bir bakacağım. Ee, bir tane daha ondan bulursam çok iyi olacak. Bir de onun haricinde arkadaşlar bize flint lazım. Evet, flint ve demir gerekiyor. Demirimiz zaten var. Hepsini harcamadık herhalde demirimizin. Dur bakayım, şöyle bir bakalım. Evet, on tane demirimiz burada var arkadaşlar. Çok güzel. Hatta demirlerimizden şöyle bir tane de e, kılıç yaparsak çok rahat ederiz. Çünkü çünkü işler çok kötü durumda arkadaşlar. Hatta ve hatta ben şöyle bir tane de pantolon yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar e, beni korusun, kollasın. Yaratıklar çok güçlüler. Ölümcül bir tehlikeyle karşı karşıya kalabiliriz. Evet. <laughs> Donumuzu giydik arkadaşlar. Şimdi e, demirimizi bir tane bilerek ayırdım ki bunu demirden koyduğumuzda bakın şöyle arkadaşlar Ember of Notch'u yapabilelim diye. Bakalım bir tane yapalım. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Virüslü topraklara bunu sağ tıkladığımda bakın üç çarpı üçlük bir alanı temizliyor. Fakat üç çarpı üçlük hani nereye yeter? Hani buraları ben temizlerim falan ama E, tekrar olacak. O yüzden bunun iki yüze iki yüzlüğü var arkadaşlar. Çok en devasa boyutu bize ondan gerekiyor. O yüzden bizim bunu çok daha genişletmemiz lazım. Bu daha başlangıç, merak etmeyin. Biz bunun altınlısını yapacağız. Altınlısı daha çok işe yarayacak. Ondan sonra o da yetmeyecek. Diamondlısını yapacağız. O da çok işe yarayacak. Yani bu şöyle söyleyeyim size. Hani fidan deneyeceğim. Ee, eğer fidan dikersem ne olur? Fidanlı yere virüs gelebiliyor mu mesela? Onu çok merak ediyorum. Şimdi mesela ben şurada fidanlarımı attım mı? Attım galiba, lanet olsun. Tamam, toprağı virüslüyor. E, odunları virüslüyor. Fakat yeni büyümekte olan bir ağacı virüsleyebilir mi? Veya tarım alanını virüsleyebilir mi? Bu benim çok merak ettiğim bir konu arkadaşlar. O yüzden deneyelim bunların hepsini. Şimdi mesela ben buradan kendime bir fidan çıkartayım. Hazır ağaçlarımız henüz virüslenmemişken. Evet, fidanımız tamam çıktı. Bu arada arkadaşlar oyunun sesleri yok. E, neden yok? Çünkü bir nokta iki nokta beşte yok yani. Evet, <laughs> oyunun seslerini ben şöyle göstereyim size. Zaten çok bir seçenek yok. Müzik, genel ses ve bu kadar yani, daha da ses yok. O yüzden şöyle söyleyeyim arkadaşlar, oyunun seslerinde büyük bir e, sıkıntı var. Sadece düşme sesleri falan geliyor böyle. Fall damage sesleri falan geliyor. Öyle idare edeceksiniz yani. Şimdi arkadaşlar mesela ben buraya bir fidan ekiyorum, tamam mı? Bu fidanı bakalım virüs bulaşacak mı? Ben buraya geldiğimde bu fidanı virüslü mü göreceğim? Yerinden kopmuş mu göreceğim? Büyük ihtimal yerinden kopabilir. Ha evet. Şeyleri yerinden kopartıyor. Şunları yerinden kopartıyor. Çimenleri. Büyük ihtimal ağacı da yerinden kopartacak şerefsiz. Neyse, geldiğimizde anlarız zaten ne olduğunu. Ben şu an flint bulmak istiyorum arkadaşlar. Hala e, gravel'larımız falan. Bir de gravel var mı bu versiyonda? Dur bakayım bir. Flint gravel'dan çıkıyor değil mi hala? Evet, gravel'ımız var, tamam, çok güzel ama gravel'ımız nerede işte, öyle bir <laughs> sıkıntı var. En büyüğü lazım bize. Bir an önce en büyüğüne geçmemiz lazım. Ben şu an Flint'i sadece görmeniz açısından arıyorum zaten. Yoksa Flint benim çok işime yaramayacak. Buralara ne olmuş lan? Buralarda mı virüslenmiş? Dur bakayım. Yo, taş bunlar değil mi? Aynen taş. Heh, orada gravel da var sanırsam. Şu ileride kömür falan da var. Onları da alırız. İnşallah flint heh, buradan çıkıyordur diyecektim. Tamam, çıktı. Çok güzel. Şimdi kömürlerimizi bir güzel buradan alalım. Çünkü bunlar da lazım olabilir bize. Şöyle devam ediyorum. Bakayım o köyün orada bir sarı tapınak falan var mı? Olsa keşke. Keşke olsa da işte yok. Neyse, köye geldik. Bakalım köyde ne var ne yok. Virüs geliyor oğlum. Virüs geliyor lan. Kaçın lan. Kaçın oğlum buralardan. Kaçın gidin lan. Kaçın gidin oğlum bak virüs gelecek. Bütün köyünüzü dağıtacak lan. Heh, şurada demircinin evi var. Girelim buraya. Burada chest'e bakalım. Evet. Iron Sword lazım olur. Ekmek lazım olur. Fidan lazım olur. Tamam. Chest de lazım olur bu arada. Chest'i de alalım buradan biz. Heh, tamam. Chest'i de aldık. Çok güzel. Şunları şöyle şuraya bir at sen. Elimiz kalabalık durmasın. Tamam. Ekmeklerimizi de ver. Ekmek yiyelim biraz. Bu arada akşam oluyor. Akşam demek yaratıklar demek. Evet, bittik. Sanırsam görmediğimiz chunklar da yayılmıyor zaten. Aynen. Bizim gördüğümüz chunklar da yayılıyor. Aa, gel gel gel. Koyun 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 gel. Gel gel gel. Koyun kardeş gel. Ben sizi şöyle bir güzel keseyim. Çünkü sizden ben bir güzel yatak yapacağım. Evet. Geceyle gündüzümüz artık karışmayacak. Şimdi buradan sugar cane'ler alalım, ne olur ne olmaz. Çünkü bazen ihtiyacımız oluyor falan e, bir şeyler yapımında falan. Ha, bir sarı tapınak bulduk mu? Bulduk. Tamam, çok güzel. Şimdi ben bu tapınağın içine gireceğim. Bir holy ingot da alacağım. Size bunun flintlisini göstermek istiyorum. Hatta flintlisini bence yapmama gerek yok ya.
Çünkü boşuna harcamayayım ben bunu. Ee, altınlısını yaparım. Veya diamondlısını yaparım. Bir maden yaparız yani bundan sonra bence. Evet, şöyle geldik. Aa, nerede bununki? Ha, aşağıda bununki. Her tapınağınki farklı o zaman. <gasps> Oğlum niye? Eşyalarım gitti. Neden böyle oldu? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Bir dakika. Waypoint'lere bakalım. altı yüz sekiz kırk beş eksi yüz yetmiş. altı yüz sekiz kırk beş eksi yüz yetmiş diyoruz. Ve slash T diyoruz. Evet. Dur. Ne oldu lan? Şu, heh, burası tamam. Çok güzel. Eşyalarımız geldi, tamam. Giyelim pantolonumuzu. Oğlum nasıl saçma bir şeydi o öyle be. Çok kötüydü ha. Çok korktum yani. Acayip korktum. Şurada öldük bak. Tam burada yere çarptık ve öldük. Neyse tamam, canı sağ olsun. Ee, bu suyu kapatmayalım. En azından geldiğimiz yer belli olur. Heh, demirler var. Ee, altın bulursam ben çok sevinirim diyecektim. Bu arada ben Holy Ingot nerede o zaman? Tepesinde olabilir. Ha, bu şeyin tepesinde sanırsam. Neyse tamam, buluruz onu. Ben bir altın bulmaya çalışayım değil mi? Evet, altın bulursam çok daha iyi olabilir. Çünkü hani ihtiyacım var altına şu an benim. Bu arada şöyle bir çubuğumuz da yok. Lanet olsun. Meşale yapardık kendimize. Hep hazırlıksız gelmişiz ya. Öf, keşke hazırlansaydık biraz daha. Şöyle. Aa, elmas. Elması gördüm buradan. <laughs> Evet, elmas. Lan git lan. Git, uğraşma benimle, git. Tamam, patladı. Sesi bile çıkmadı ama olsun. Ee, bence zaten waypointlerim var. Aynen, buradan aşağı atlayayım. Oğlum niye ölüyorum? Niye ölüyorum? Hayır, bu versiyon daha da mı gerçekçiymiş? Niye böyle olmuş yani? Demek ki bir nokta iki nokta beşte daha gerçekçiymiş oyun. Böyle buna slash T koyacaksın. Evet, böyle gelecek. Ölüyoruz. yirmi yap abi. Heh, <laughs> tamam. Eşyalarımız burada, tamam. Çok güzel. Şimdi altın da bulduk. Çok güzel. Tamam, biraz karanlık görüyorsunuz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunun için özür dilerim hepinizden ama yapacak bir şeyim yok. Şöyle şimdi şuradan altınlarımı alıyorum. Evet, bu altınlar bana yeter de artar bile. Tamam, şimdi elmaslarım da şuradaydı sanırsam. Onları da alacağım. Tamam, güzel. Ben bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum. Şöyle geldim abi. Aa, bunları almam için tabii ki şurayı biraz e, şöyle koruma altına alırsam daha iyi olur. Evet, buradan diamondlarımı kazandım. Çok güzel. Biraz daha yok mu ya şuralarda ya? <laughs> Tamam neyse, kaşınmayalım. Biz buradan bir an önce çıkalım arkadaşlar. Ama şuraya da bir son kez bakmak istiyorum. Belki bir şeyler vardır diye. Yok, tamam. Evet, iskelet kardeş gel bakalım buraya. Bu iskelet bu arada arkadaşlar modun e, yaratığı. O yüzden bu iskeleti ben öldürmem gerekiyor. Yoksa büyük sıkıntılar yaşatabilir bana. Evet, burada çok sıkıntı yaşatır. Bir dakika şöyle yapalım. Şu virüs şeyimizi alalım elimize. Şöyle şuraları açalım. Heh, dur sen bana burada gel. Bekle. Allah! Örümcek de geldi. Allah'ım öleceğim. Öleceğim.
Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Evet evet kaçtım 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 kaçtım. Çok güzel kaçtım. Vallahi çok güzel kaçtım. on numara kaçtım. Ölmedim abi. Ölmedim ölmedim ölmedim. Şimdi birazdan seni öldürmeye geliyorum. Bekle sen. Neredesin? Orada da bir tane creeper var. Arkamda creeper'lar var. Ee, falan fişman. Çok kötü durumdayız şu an. Ne yapacağımı bilemiyorum. Patla. Tamam. Tamam. Ölün. Ölün artık. Öldün. Sen de öl artık. Tamam öldün. Süpersin. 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 Ölürüz. Ölürüz yapma. Bizi bitirirsin yapma. Bizi bitirirsin oğlum be yapma. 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 Yapma sen de yapma. Nereye kaçacağım ben? Her yerde bir yaratık var. Nereye kaçacağım abi? Kaçamıyorum abi. Her yerde yaratık var. Her yerde yaratık var. Kaçamıyorum. Vakit kazanırsam şurada şöyle. Aynen. Burada beni kimse vuramaz. Hiçbir şeyle. Tamam. Çok güzel. Oh. Oh. Şöyle bakalım. Tehlike var mı? Evet tehlike var ama uzakta. Tamam can fullendiğine göre tekrardan oraya bir baskın. Oğlum sen ne yapıyorsun altımızda ya? Allah Allah. Altta pusmuş görüyor musun? Son anda görmesem az daha orada beni iptal edecekti şerefsiz. Oğlum sen niye bu kadar hızlısın? Niye hızlısın? Bak orada şey... Köpek mi lan o? Ha tamam ben de... Bıktım örümceklerden. Lanet olsun hepinize örümcek gibi. Bıktım hepinizden. Bıktım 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 bıktım. Şu sarı şeye bir ulaşamadım ya. Ne kadar zorlaştı lan oyun. Aha bu Enderman inşallah normal Enderman'dir. Çünkü bir de modun Enderman'i var arkadaşlar. Virüslü Enderman var. İnşallah virüslü Enderman değildir ama gerçi zaten bakmadık, bir şey olmaz. Evet şöyle bu normal iskelet. Bu da iyi vuruyor şerefsiz. Şöyle ben şuranın içine artık bir gireyim ya. Bir gireyim şunun içine. Heh, tamam. Şimdi buradan evet buldum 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 buldum. Tamam süper. Geldi bunlar. Şöyle kaçalım bunlardan. Evet evet kaçtım. Şunları koya koya gidiyorum. Koya koya gidiyorum ama nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum acaba? Çünkü önümde bir sürü yaratık var. İnşallah bunlar bana sıkıntı çıkarmaz. Şöyle sağdan sağdan. Oha oha. Koşu yoluma attı resmen şerefsiz. Koş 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 koş. Koş koş koş. Öleceğim öleceğim. Harbi öleceğim. Harbi öleceğim. Gerçekten öleceğim. Öldüm. Öldüm onu söyleyeyim. Bir kere öldüm onu bir söyleyeyim de. Yani ölüşüm kesinleşti. Onu bir söyleyeyim. Tamam mı? Pa- öldüm yani. Kesin. Kesin. Kesin öldüm. Ya yemin ediyorum Allah'tan waypointlerimiz var abi. Tamam eşyalarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi şöyle eşyalarımızı bir düzenleyelim. Evet şunları şöyle yukarı at abi. Bu ne? Bunu at. Bu da bizim işimize yaramaz. Oğlum Q ile bile şey atamıyorum. Bak Q ile bile atma yok. Çok eski bir versiyondayız. Ama çok zor. Nasıl böyle oluyor bilmiyorum. Neyse bir gece geçirdik en azından dışarıda ve şimdi virüs şeyimiz nerede bizim? Heh, getir bunu. En azından hareket etmemizi sağlıyor be. Şöyle şuraları açtık ve suyun içine atladık. Çok güzel. Mekana giriş yaptık. Bizim bu holy ingot'ımız evet burada. Şimdi ben bununla beraber direkt Diamond'dan yapmak istiyorum. Aynen Diamond'ı yapıyorum ve şimdi Diamond'ın gücüne bakın arkadaşlar. Burası böyle ya bak. Diamond'ı buraya bir basıyorum. Of süper. Kaçlık yapıyorsun? Dur bakayım. Şurada bir test edelim. Şöyle.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yediye yedilik bir alanda galiba yapıyor arkadaşlar. Çok güzel. Daha muhteşem ama e, bunun dediğim gibi iki yüze iki yüz var arkadaşlar. iki yüze iki yüz ne demek biliyor musun? Haritada gördüğün çoğu yeri yapıyor demek. Yani buradan ta şuralara, ağaçlara kadar falan temizliyor demek. Ve bunu da fly moda açıp lap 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 temizleyeceğiz. Ama o final bölümünde olacak. Şu an için bizim elimizde bu var, bu var. Yani elmas varken altını yapmaya gerek yok. Hani şu an elmas dışında diğerlerine çok ihtiyacımız bile yok hatta. Evet, şöyle ben chest'imi gideyim abi, şuraya koyayım. Hani burada eğer yaşayacaksam e, chest'im benim burada dursun. Şöyle bak, shift bile çalışmıyor. Shift ile şunun üstüne blok bile koyamıyorum. O yüzden şuraya koyacağım ki işlesin. Evet. İçine bakalım fırlatabileceklerimiz şunlar var. Fırlat abi, hepsini fırlat bunların. Tamam, fırlat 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 fırlat. Oh süper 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 süper. Tamam, yatak yapacaktık kendimize. Evet, yatak yapacağız. Tamam. O zaman e, şunları ben buradan alayım. Şöyle. E, şunun beyazından, evet bir tane daha burada var. Süper süper süper. Bunu da aldık ve şimdi kendimize şuradan arkadaşlar hemen güzelce bir, inşallah olur beyaz odundan şöyle bir yatak yaptık. Tamamdır. Yatağımızı da buraya şöyle paşalar gibi koyduk. Artık gece bunda yatacağız. Tamamdır. Olay bitmiştir. Evimizin etrafını biraz virüsten temizleyelim. En azından hareketimiz e, kısıtlanmasın diye şöyle temizliyoruz. Peki bir şey söyleyeceğim. Ben temizlediğim yerlerin etrafına blok koysam e, bu bloklar bir işe yarar mı? Yani altına üstüne falan böyle iyice blok koysam. Ama o zaman ne anladım? Her yere blok koymam gerekir. Ya açıkçası arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bizim bu dünyayı kurtarmamız için iki yüze iki yüzlük e, bir temizleyici bulmamız gerekiyor. Yoksa imkanı yok bu kocaman dünyayı virüsten temizlememizin. Baksana her taraf virüs oldu. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Daha iyi bir dünyaya kavuşacağız. Emin olun. Hoşçakalın. Bay bay.